Rüyada lades kemiği görmek. Rüyanızda bir arkadaşınız veya bir yakınınızla lades tutuştuğunuzu görmeniz, güvendiğiniz bir arkadaşınız tarafından aldatılacağınızı işaretle tabir olunur. Bazen de lades kemiğiyle lades tutuşmak, rüyayı gören kimsenin iş hayatında bazı hatalar yapacağına ve bu yüzden zarar göreceğini işarettir. Lades tutuştuğunu görmek bazen de bir arkadaşı tarafından aldatıldığını bir türlü kendisine yedirememekle üzüleceğine ve sıkıntı çekeceğine işaretle tabir olunur. Rüyada görülen lades kemiği aldatılmaya veya aldatmaya işaretle yorumlanır demişlerdir. Çünkü lades oyunu zaten bir aldatmaca ve kandırmaca oyunudur denmiştir.